Nizami Məkbərəsinin içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi mezarı aşağıdadır. Mezarının aşağıda olmasının nedeni insanlar onun mezarına bakarken ona otomatik olarak bir baş eğsin. Evet. Az önce orada bir şiir yazmış. Diyor ki: Ey varlığına en hünerli Hakan, sen bacardıkça əqlə sultan. Ne kadar hazine battı o gece, o şənbə gecesi yok oldu Gəncə. Yani bu Gəncə'de olan depreme yazmış bu şiiri. Evet, işte Gəncə Nizami Gencevi məkbərəsindeyiz. Böyle çok güzel yapılmış. Mimarisi de çok güzel.